Kekvolt.
Selim öldüm ben galiba.
Ben
Ne oluyor lan? Aha! Kardeşim selamünaleyküm. Arenaya hoş geldin.
neredesin? Ben seni göremiyorum.
Köylü.
Kekvolt.
Yukarı bak.
Neredesin?
Dur. Bak bak göremiyor musun lan, arkana bak. Tam arkandayım şu an.
Neredesin?
Yukarı bakacağım bayağı.
Ha kek.
Süre sayıyor da salla. Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Kanka. Çık oradan.
Labirent
Puzzle bu. Ne yapacağız?
Labirentteyim.
Arka dümdüz koş. Ha, X'lere koşman gerekiyor. Koş. Sol. Aa tamam baştan baştan. Tamam anladım. Ben seni yönlendireceğim yukarıdan görüp. X'e git. İlk X'e, ortadaki X'e git. Kapanacak. Oraya basınca.
Kekvolt.
Çık.
Çıktım.
Koş. Dümdüz koş.
Ne tarafa?
Sağ. Sağ sağ. Gir sağ. Hayır hayır. Şeyden boşluktan girmen lazım.
Kekvolt.
Dur. Tamam bekle.
Çıktım.
Çık. Sağ.
Sağ.
Değil lan, sol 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 sol.
Kekvolt.
Pardon sol. Sol. Dümdüz sol. Sürekli sol git.
Kek.
Vay anasını avradını. Çok kısa.
Çıktım.
Çık. Nerede lan X? X yok oğlum. X görünmüyor bende.
Kekvolt.
Bu bug oldu. Dur dur. X görünmüyor. Ortaya dön. Çık.
Çıktım.
Sağ. Oğlum X yok lan Selim. Bir çıkıp giriyorum dur şeyden. Bende hiçbir yerde X görünmüyor şu an. Çık. Sağ. Sağ. Sol. Hayır. Boşluktan gir anlamında diyorum. Dur dur. Oğlum X kayboluyor lan. Niye? Çıktın. Dümdüz git. Hayır hayır.
Kekvolt.
<laughs> Sol. Oğlum X niye yok oluyor, sokacağım. Çık. Sağ.
Çıktım. Sağ.
Sol.
Gireyim mi?
Sağ.
Girdim.
Sol sağ. Bas ona. Çık. Dümdüz koş. Koş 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 koş. Sağ. Sağ. Koş. Dümdüz koş. Dümdüz koş. Sağ sağ yap hemen. Sağ sağ. Bas. Vay ananı avradını. Oydu ha.
Geldim.
Çık dışarı.
Çıktım.
İkinci çıkıştan git.
Tamam.
Sağ. Bas. Geri dön. Yo dümdüz koş. Dümdüz koş. Dümdüz koş. Dümdüz koş. İlk giriş. Dümdüz koş. Yo yetişemeyeceksin, yetişemeyeceksin. Sağ sağ da. Yerler aynı bu arada. Çık. Dümdüz koş. Sol. Sol. O. Geri dön. Sol. Dümdüz koş. Hiç durma. Tuana yetişemeyeceğim ama. Koş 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 koş. Shift shift daha sert bas. Gir ilk girişe. Gir ilk girişe.
Tamam.
Hayır hayır ilk girişe. <laughs> Bastın geri dön. Tam önünden dön. Koş. Sağ. Sağ. Hayır hayır pardon. Tamam. Çık sol. Hemen sol. Hayır diğer girişe. Sağ.
Tamam.
Yok oğlum çok zor lan. Çok kısa sürüyor. Çık. İkinci çıkıştan gideceksin. Süre başladı. Tam sağ.
Kekvolt.
İkinci çıkış sağ. Bas. Geri dön. Yo dümdüz koş. Dümdüz koş. Sağ. Çık. Dümdüz koş. Sağdan hemen sağ sağ.
Nere lan? Ha koş oradan aynen koş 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 koş.
Sol.
Sol. Arkana. Gir içeri. Oğlum çok uzak lan Selim. Çık gir. Koş koş koş. Koş. Hayır hayır. Duvara gittin ya. Evet sen onu göremiyorsun değil mi?
Tek oldu.
Kanka bu çok sıkıntı. Bunu ben sana nasıl anlatayım? Çık dümdüz.
Çıktım.
Sağ. İkinci çıkış. Bas. Dümdüz. Bu arada şeyler değişmiyor. Sağ. Şeyden duvardan. Dümdüz koş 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 koş. Sağ sağ yapacaksın hemen.
Sağ.
Aa basmıştın lan aslında. Koş.
Çıktım.
Nereye çıktın lan? Hayır hayır. Tamam tamam dur resetle resetle resetle. Bu değişmiş. Hayır hayır yetişemezsin yetişemezsin. Çık. Sol.
Çıktım. Sol.
Bas gaza. Sol. Bas öndekine.
Bas.
Sol sol. Yo, geri dön geri dön. Dümdüz. Dümdüz. Hayır hayır. Lan yanlış yere dümdüz.
Tek oldu. <laughs>
<laughs> Çok uzak zaten ya. Salla salla. Ortaya doğru sen yavaştan git. Aha yetişiyor mu? Yok yetişemiyor musun? Çık hemen ilk girişten. İkinci çıkış. Sağ. Dümdüz. Devam. Sağ. Düz git. Sağ sağ yapacağım.
Sağ. Sağ.
Çık oradan. İlk gördüğün tek geçen koş koş. Sol. Sağ. Sol. Bas gaza. Bas gaza. Çık sol sol. Hayır hayır. Sol sol. Sağ sağ.
Sağ.
Geç söylüyorum ya. Çok geç söylüyorum. Çık. Sol. Sol. Geri dön. Bas gaza. Hayır hayır. Hayır hayır ters yöne bastın. <laughs> Yok yok yetişemezsin de. De ne istiyorsan. Koş. Sağ. Sol. Çık. İkinci çıkıştan. Sağ. Koş dümdüz. Sağ. Çık sağdaki çıkıştan gireceğim. Hemen sağa dön. Çık buradan. Sol, sağından çık. Dümdüz koş. Dümdüz koş. Çok koş. İlk çıkıştan sol. Sağ. Dümdüz koş. Sola döneceksin. Soldan sonra sağ. Sağdaki girişe gireceksin. Koş ama. Çok güzel. Geri dön. Dümdüz koş. Koş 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 koş. İlk sola. Dümdüz yardır. Hayır hayır. İlk sola dedim. Soldan devam edecektim.
Tek oldu.
<laughs> Yok yetişemeyeceğim muhtemelen de. Sağ. Koş dümdüz.
Ah.
Yok. Oğlum çok sıkıntı. Çık. İkinci çıkış. Geri bas. Pardon dümdüz koş. Dümdüz koş. Dümdüz koş. Özür dilerim. Oğlum şeyler değişiyormuş lan. Koş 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 koş. Sağ sağ yapacaksın hemen. İlk gördüğün sağdan. Tamam gir. Arkandan çık. Dümdüz koş. İlk girdiğin sol. İlk sağ. Dümdüz koş. İlk gördüğün sol. Sonra sağa dön. Sağ sağ. Sağa dön.
Tek.
Şeyleri çok geç söylüyorum ya. Çık. Dümdüz koş sola. Sol. Dümdüz koş. Sağ arkan. Sağdan dümdüz yardır. Oha çok uzak. <clears throat> İlk gördüğün sağa gireceksin. Sonra sola döneceksin hemen. Dümdüz. Önünden koş. Burası zaten tek bir yön. Sağa gir, sağa gir, sağa gir. Sol. Sağ. Aa oğlum oha ona nasıl yetişeceksin lan? İkinci çıkış. Dümdüz koş oradan hiç durma. Bunu ezberledim. Girdin sağa. Dümdüz hayır hayır arkana. Bazıları aynı. Hemen sağa döneceksin.
Aa, yetişemedim.
Nasıl lan? Çık sol. Sol. Soldan devam. Sol duvar sol, duvar solundan devam. Geri bas. Bayağı dümdüz koş oradan. Yardır. Sonra sağ sol yapacaksın. Sağdan giriş var. Sonra bir daha sol yapacaksın.
Sağ, sol,
Soldakine gireceksin. Hayır lan o sol değil. İki sağa girdin oğlum. <laughs>
5,
İkinci çıkış.
2,
Dümdüz yardır ona bastırdıktan sonra. Sağ. Duvarı takip et. Duvarı takip et. İlk girişten sağa girip dümdüz de takip et duvarı. Sağla sağ. La sağ lan sağla sola gidiyor. <laughs>
5.
Bu çok kanser bir şey. İkinci çıkış. Dümdüz yardır. İlk sağa gireceksin. Duvarı takip et. Full sağlı devam. Hayır, hayır sağlı devam. Hep sağ. Sanki duvar hep sağındaymış gibi. Sağlı devam. Bastın ona geri dön. Koş. Dümdüz koş. Dümdüz koş. Dümdüz koş. İlk sol. Sağ. Dümdüz koş. Koş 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 koş. Sol yapacaksın sonra ilk girişten sağ. Sol. Dümdüz koş. Dümdüz koş. Yardır yardır yardır. Sola gireceksin. Soldan devam. Soldan lan. Soldan devam. Soldan <laughs> devam.
Sol.
Yetişemeyeceğim muhtemelen de. Sağ. Sağ. Devam.
Ya başa geldi lan.
Yok yok yetişemezsin. Kek oldu. <laughs> Ben beynimde sana nasıl açıklayacağım anlatıyorum. İkinci çıkış. İkinci çıkış. Dümdüz koşacaksın. İlk sağ sağdan devam. Full duvarı sağına alarak. Sağ kolundan devam. Full sağ yine sağ yap. Geri dön çık ilk çıkıştan. Dümdüz koş. İlk sola gir. Sonra devam arkana dön. Sağa doğru dön. Aynen. Sol. Düz devam. Sol çıkış. Sonra sağ çıkışa gireceksin. İlk gördüğün sağ çıkışa gir. Arkana dön. Dümdüz yardır. Sola gireceksin. Soldan devam. Soldan devam. Soldan devam. Soldan devam. Soldan devam. <laughs> Soldan devam. Sağ. Yok yetişemeyeceksin. Solunda kalıyor da yetişemeyeceksin. İkinci çıkış. Dümdüz devam.
Sağa gir. Dümdüz devam et. İlk sağdan gireceksin, sonra hemen sağında kalacak. Geriye dön. Dümdüz git aynen. Koş koş yardır. Sola gireceksin, sonra ilk sağa. Yardır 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 yardır. Hiçbir yere girme. Sola gir, sonra sağa. Sağdan buradan sağ. Bas geri. Dümdüz bas, dümdüz bas. Sola gireceksin. Soldan devam. Saat yönünde gideceksin. Abi sen de gerçi öyle görünmüyor ki.
Sola girdim.
Hayır hayır, saat yönünde. <laughs> Hep burada patlıyorsa burayı sana nasıl açıklayacağım ki? Sağ. Dümdüz. Solunda kalıyor ama aynen. O değişti. Hayır hayır, diğer taraf. Değişti. O kadar alışmıştım ki. Solunda kalacak. Dümdüz solunda kalacak. Bastın mı? Bastın.
Evet.
Aa, basamam lan. İkinci çıkış. İkinci çıkış iyi bak. Buna alıştık.
Aynen bunu çözeceğiz, az kaldı.
Dümdüz. Dümdüz. Aynen. Orada hiç durma bile. Yardırarak sağdan gir. Full dön dön dön. Yuvarlan yuvarlan yuvarlan. Sağ. Sağ. Bas oradan. Sol. Soldan devam. Gir. Gir içeri sağ. Dümdüz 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 dümdüz. Sola döneceksin, sonra sağında kalacak. Sağında hayır hayır şeyde lan, diğer tarafta <laughs> sağ duvarında. <laughs> Sağdan dön. İkinci çıkış mı? Yok. Sol, hayır hayır. Tamam tamam, buna sıçtık, buna sıçtık. Hiç durma bile, gitme. Biz diyorum ya şeyi yapalım direkt. <laughs> Nereye gidiyorum? Çift çıkışlı yapalım. Abi aynısı ya. Sol. Dümdüz devam. Sol. Abi gerçi ben sana böyle sol diyorum da sol. Muhtemelen sende sol değil o yani. Arka dümdüz koy. Yardır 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 yardır. Sağa gireceksin. Soldaki yerden devam edeceksin. Soldan. Sol. Sol. Gir oraya. Sol. Soldan lan. <laughs> Sol. Nereden başladım? Oğlum bu çok zor ya. İkinci çıkış.
Bu güzel. İkinci çıkış güzel.
Hiç durma. Hiç durma. Bas. Durma lan, geri dön. <laughs> Sağ gir sağ. Dön bu yuvarlağın etrafına. Sağ. Sağ sağ sağındaki.
Aa! Takıldım duvara ya.
Ah lan, duvara sıçtı. <laughs> İkinci çıkış.
İkinci çıkış.
Durma. Hiç durma. Bas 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 bas. Lan niye orada tekliyorsun? <laughs> Duvar kapalı mı görünüyor sende?
Aynen duvara şey oluyor.
Ha kek.
Takılıyorum.
Bende direkt açılık görünüyor.
Aşağı inmem lazım.
Sağ sağ. Sağ lan, sağ lan.
İkinci çıkış.
Kanka yok değil. Hayır <laughs> değil. Soldaki yer. Solunda kalacak. Bas ona. Geri geri. Dümdüz yardır oradan. Bas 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 bas. Bir sağ yapacaksın, sonra soldan direkt gir. Sola gir. Sola gir. Sola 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 gir. Sol oğlum, sen de onu sola diyorsun. <laughs> Oydu aynen o. İkinci çıkış.
İkinci çıkış tamam.
<laughs> Bas.
Lan.
Kek.
Yani şaşırdım.
Bas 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 duvardan sağında kalacak, unutma. Sonra hemen arkana döneceksin. Arkandan geçeceksin. Aynen. Dümdüz bas. Dümdüz bas. Sola gir. Bas. Sağ sol. Dümdüz git aynen. Dümdüz git. Dümdüz git. Dümdüz git. Sol. Sonra sağındaki ilk giriş. Hayır hayır.
Sol.
Oğlum çok geç söyledim pardon. Sağında giriş olacak da.
Lan.
Aynen. Çok geç söyledim ya.
İkinci çıkış değil diğeri. <laughs> Yok yok arka.
Diğerini de ezberlemeye başladım.
<laughs> Sol. Evet aynen oradan. Arkana dön, dümdüz yardır. Yar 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 yar. Sağ sol yapacağım. Hatırla o geçişi. Sağ sol.
Sağ, sol.
Sol. Sol. Oğlum biz bu solu çok karıştırıyoruz. <laughs> Hayır hayır bak. O sağa bir gel. Bak. Solunda bir geçiş var. Neyse dur.
Aa, karıştı. İkinci çıkış.
Aynı sol hayır sol sol sol. Soldan. Bak dur. Bas ona şimdi. Arkana dön hemen geri dümdüz yardır. Bak. Bir kere sağa döndün ya. Hemen direkt sola gir. Solunda bir boşluk var. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Girdim.
Sola gir. Sola gir.
Sol.
Sola gir.
Bura.
Gir aynen. Heh. Çık. Dümdüz koş, dümdüz koş. Hayır hayır dümdüz koş. Koş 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 koş. Sağa gir, sağa gir. Sol. Dümdüz yardır. Sağ. Sağ. Bas ona. Ah lan.
Aa. İkinci çıkış.
Oğlum bu ne la? Sağ. Evet ikinci çıkış. Buraya artık söylemiyorum buraya. Sağ. Sağdan gideceğim. Hemen arkanı dönüp geri döneceksin şeye. Yardır. Bas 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 bas. Gir oraya. Aynen. Hiç yolun sapma. Dümdüz devam et. Sonra sağ, sol. Sonra sağ. İlk giriş. Hayır hayır. O boşluktan geç hep sağ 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 hemen sağ.
Sol.
Şu dön. Dur, bas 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 gaza bas. Sol. Sol yapacağım. Sola sola gireceğim. İlk sağa gireceğim. Dümdüz devam. Sola dön. Bas bas gaza bas. Düz. Helal. Ortaya. Ne oldu lan? Ortaya ortaya. Sol.
Ortaya mı?
Dümdüz gir. Gir. Gir gir. Sola dön. Hayır hayır. Hayır arka lan arka lan arka. Sola dön. <laughs> Sola dön o.
Aa.
Ortaya en son bu muhtemelen. Tamam. İkinci çıkışa alıştık gibi ya. Sol. Soldan. Sol. Sol. Arkana döneceksin. Arkandaki duvar açılacak. Bas. Bayağı bas. Sağlı sollu yer. Bir sağa döneceksin sonra soldaki ilk giriş.
Sağa döndüm.
Sol.
Soldaki ilk giriş.
Sol. Bas. Basmadın lan basmadın.
Oy. İkinci çıkış.
Sol. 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 Hayır sol. Abi ikinci çıkış daha iyi ya. Bas. Arkandaki duvardan dümdüz devam. Sağdan sonra ilk sola. Direkt. Duvardan yapış sola gir direkt. Aynen. Bas ona. Dümdüz. Hayır hayır arkana aynen oradan dümdüz. Sağ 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 sağ. Yok çok geç söyledim pardon ya. O benim hatam. Yok yok sıçtık sıçtık. İkinci çıkış gelmeli ya. İkinci çıkış, ikinci çıkış. <coughs> Go. Sağa gireceğim unutma. Arkandaki duvardan hemen devam. Dümdüz. Gir sola. Sağ aynen. Takip et duvarı. Hiçbir yere girme. Sola gireceksin sonra direkt sağ. Buradan sağ. Hayır hayır. Ha şey lan şey oğlum. <laughs> Giriş çıkış var ya şu boşluktan.
Ha, hatırladım. Evet.
Boşluktaki sağ. İkinci çıkış.
Checkpoint. Sağa döneceğim. Yetişmeyecek. Daha yetişti lan. Dümdüz arkandan. Yardır. Bas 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 bas. Daha sert bas shift'e. Devam. Devam devam devam. Duvara sürttüre sürttüre. Sol yapacaksın. Sonra sağ. Bas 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 bas. Sol. İlk soldan gideceksin. Sol sol devam. Soldan devam. Sağa gideceksin. Sonra sağa sürttüre sürttüre. Sağa sürttüre sürttüre. Sonra sola gideceksin. Dümdüz takip et yolu. Bas. Ortaya döneceğiz. Dön dön. Bas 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 bas. İlk sola gir. Sola hayır hayır. Yanlış söyledim. Sola girdikten sonra sola sürttürecektin.
Ay.
Evet evet yanlış söyledim. Sorry.
Sola dönüyorum.
İkinci çıkış.
Bakalım.
O sola döndükten sonra çıkamadın ama.
Oo, duvara çok yapıştım.
<laughs> Neyse neyse bir şey yok.
Ay baş pek kolay ya.
Bas bas bas. Sağdan sürttüre sürttüre sağa gireceksin. Sonra hemen arkana dönüp sola döneceksin, hatırla. Hemen dümdüz yardır. Duvara sürttüre sürttüre git. Full sürttür duvara. O sürttür sürttür. Sürttür. Sol. Hayır hayır. Pardon lan.
Checkpoint.
Oğlum sol. O araya girip sağ hemen sağ hemen sağ hemen sağ yetişir. Ah lan. İkinci çıkış. Sürttür. Oo, sürttür. Geniş duvara sürttür. Oradan daha sağ. Sağa döneceğim. Hayır lan sağ lan.
Sağ. Checkpoint.
Kek.
Yanlış hatırladım.
Ve sol kanka.
Sol.
Sollu. Sol. Bas. Geri dön. Bas geri dön bas. Dümdüz bas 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 bas. Sağlı sollu yer. İlk sağ sonra hemen sola. Sol dümdüz bu. Hayır hayır oradan hiç arkana dönme. Dümdüz koş koş koş. Sağa gir. Sol. Onu çok geç söyledim ya. Sağa gireceksin. Sağında kalacak. Sağ sağ sağ. Ah be. İkinci çıkış gelsin ya. Sol abi sol sol sol. <laughs> Sol. Full soldan devam. Geri dön. Bas. Sağlı sollu yer. Bir sağ bir sol.
Sağ. Sol.
Dümdüz yardır, dümdüz yardır. Hayır hayır. Heh. Oradan yardır, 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 yardır. Sağa gir, sola gir. Hayır sola sola sola. Sonra ilk sağa gir. İlk sağa gir. En sağına kadar koş. Oğlum o çok kısa la ora. Sol abi yine sol.
İkinci çıkış.
Hayır yine sol. <laughs> Hemen ikinci çıkışa koşma. Sol. Sol. Geri dön. Aynen. Sağlı sollu yer. Bas oradan. Dümdüz baş. Hiç arkana dönme. Sağ. Sol. Sol hemen sol. Hayır hayır. Sol. Sağ. Sonra ilk sağa gireceksin. Sağdan yardır. Sağdan yardır. Sağdan yardır. Aynen. Çık oradan. Aynen. Sol, devam. Sağ, sol, sol. Arka arka. Oğlum burayı hiç görmedik ki. Sağ. Burayı hiç görmedik oğlum. Ben burayı bilmiyorum. Biz ikinci çıkışa çalıştık. Sağa gireceksin. Sağa gireceksin. Sağdan devam. Full sağlı yardır. Sağ. Koş.
Ah.
Ah lan. İkinci çıkış.
İşte tamam.
Tamam burada aldık. Burada aldık.
Hiç vermiyorum bile. Sağında kalacak unut. Hemen arkana dön, arkana açılacak. Hayır sağında kalacak lan. Nereye gittin? Peki. İkinci çıkış. Koş. Full sağlı devam. Hemen sağa döneceksin direkt. Arkana. Yar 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 yar. Sol. İlk soldan gir. Dümdüz devam. Devam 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 devam. Sol gireceksin. Sonra sağa döneceksin. Sağ. Tamam geri bas. Full düz. Full bas. Sola gireceksin. Dümdüz devam. Sol sol sağ. Sağ ilk sağdan gir. Sağlı duvar devam. Sola dön dümdüz git. Sola dön dümdüz git. Sol. Aynen o. Ortaya döneceğiz şimdi. Bas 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 bas. Oradan bas. Sola gir. İlk sola gir. Sağ, sol, soldan devam. Soldan devam. Soldan devam. Sola girdin.
Keko.
<laughs> Soldan devam. <laughs> Yok yok geçmeyecek. Sağda.
Sol.
Ben onu niye söylemeyi unutuyorum ya? Sol sol sol. Sol. Geri bas. Sağlı sollu yer.
Soldan mı gideceğiz yoksa ikinci çıkışımı çok merak ettim.
<laughs> Aynen arka. Sağ. Sol. Sağa gir dümdüz sağdan yapış da burası çok kısa ya. Abi orası çok kısa ya. Oraya sus. İkinci çıkış, ikinci çıkış. Devam, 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 devam. Sağdan gideceğim. Sağlı devam. Sağa döneceğini unutma. Dümdüz sağa döneceksin. Arkana dön, dümdüz devam. Sol, gir buradan. Sağ. Duvarı takip et, duvarı takip et. Hiçbir yere sapma. Sol yapacaksın. Sonra ilk sağdan girip sağa dön. Tamam, arkaya koş, yardır, yardır, yardır. İlk sola gireceksin, soldan devam. Direkt sola dön. Yar, yar, yar. İlk sağa gireceksin. Duvardan devam, duvardan devam. Sola dön, dümdüz devam et. Sola dön, dümdüz devam et. Karşındaki. Tamam, koş, yardır, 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 yardır. İlk sola gir. Soldan devam. Sola gir, soldan devam. Sağa gir. Koş, koş, koş. Hayır, hayır, hayır. Dümdüz. Evet, orayı söylemeliyim. Tamam. O en sona girdiğimizde düz devam edeceğim. İkinci çıkış, ikinci çıkış. Bas, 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 bas. Duvarı takip. Duvarı seri takip. Direkt sağa döneceksin, unutma. Sağ. Arkana dön. Sol, sola döneceksin. Duvarı takip. Gir oradan. Duvarı takip. Sağ, sağa gir. Sağa gir. Bas geri. Bam, bam, bas, bas. İlk sola gireceksin, soldan devam. İlk sağa gireceksin, sağdan devam. Duvarı takip et. Sola dön, dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Aynen bas. Bas bas. Hayır, karşından bas. Dümdüz bas. İlk sola gireceksin. Hayır. Aynen sağa dön. Sağa dön. Devam et. Dümdüz devam et. Hayır hayır, dümdüz devam et. Soldan dümdüz devam et.
Keko.
Abi burayı karıştırıyorum. Oradan en son orta geldiğimiz zaman dümdüz devam edeceksin oradan. İkinci çıkış bu arada. Pardon.
Bas bas bas. Aynen. Duvarı takip. Duvarı takip. Duvarı seri takip. En sağa döneceğim. Arkaya. Sol. Duvarı takip. Soldan devam edeceksin. Sağa gireceksin. Bas geri. Hemen bas. İlk sola gireceksin. Soldan devam. İlk sağa gireceksin. Sağ duvardan devam. Duvarı takip et karşında solda. Hayır hayır. Duvarı takip et karşında solda lan.
Tek gold. Sol.
İkinci çıkış. Aynen, devam devam devam. Sağa gireceğim. Arkan. İlk sol. Duvarı takip. Full duvarı takip. Aynen. Devam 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 devam. Sağa gireceksin. Geri direkt tam arka. Bas bas bas. İlk sola girip soldan devam. İlk sağa girip sağdan devam. Sol karşında kalıyor. Karşı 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 bas. Dümdüz bas. Tamam koş şimdi oradan. Aynen o boşluktan koş. İlk sola gir. Soldan devam. İlk sağa gir. Dümdüz devam. Dümdüz devam. Dümdüz devam. Dümdüz dümdüz. Hayır. <laughs> Soldaki dümdüz. <laughs> Hep burada batıyorsun. Ortadaki yer işte o son yer. Sol. Sol sol sol.
Aha, kombinasyon değişti.
Evet kombinasyon bayağıdır değiş. Sol. Ben bunu unuttum oğlum. Arkan. Dümdüz devam aynen. Sağlı sollu yer.
Sağ, sol, aç.
Dümdüz. Devam. Devam devam devam. Sağa gireceksin. Sola döneceksin. Dümdüz devam. Sağa gir. Sağ tam sağ. Sağ, sağ. Duvarı takip et sağ. Tamam. Aynen koş oradan. Koş koş. Sol. Sol sol. Unuttum oğlum ben bunu. Sağ sağ. Ben bunu unuttum ya. Selim bu anasının gözünde lan. Sağa gireceksin de. Sağ, full sağ duvar devam et. Full sağ duvar devam et. Yok yok yok. Yetişemedik. Kanka iki çıkış, çift çıkış, iki çıkış.
Ha, unutmuşum lan.
Jack Wolf. <laughs> Evet bu arada çok karışıyor. Sağdan sağa döneceksin. Direkt sağa döneceksin. Tamam arkan devam. Soldan devam. Sol duvar düz. Duvarı takip et, duvarı takip et, duvarı takip et. Sola döneceksin. Sonra sağ, hemen sağ, hemen sağ. Geri bas. Sola döneceksin, soldan devam. İlk sağdan gireceksin, sağdan devam. Duvarı takip et. Sola dön karşında. Dümdüz, dümdüz. Aynen. Şimdi bas, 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 bas. İlk soldan gir, soldan devam. İlk sağdan gir, sonra sola doğru dümdüz devam. Sola doğru dümdüz devam. Gir, koş sağına gir. Gir sağına.
Çek.
Bas ona. <laughs>
Ha.
Aha labirent.
Oynayınca. Dur lan, kapı nerede? Kanka ben kaldım burada. Ha kapı aşağıda, aşağıya mı atlayacağım?
Onu hatırlamıyorum.
Evet aşağı atlayacakmış. Selamun aleyküm.
HG.
Geldik mi buraya?
Çift çıkış.
<laughs> Selam bura. <laughs> Çift çıkış, tek çıkış. Başlıyorum.
Başla bakalım.
Şu an unuttum bu arada, biliyor musun?
İkinci çıkış. Sağ, aynen. Düz git, düz git. Düz git, sağa dön, sağa takip et. Düz git, düz git, düz git, düz git, düz git. Sağ, sağ. Aynen. Şimdi düz koş, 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 koş. Göremiyorum lan. Gözükmüyor. Sağda, sağda, sağda. Tamam, tamam. Geri düz yardır, yardır. Sola git, full sol, full sol. Sağa git, full sağ takip et. Sol. Göremiyorum ki. Kek ol. Ortadaki düz git, düz git, düz git, düz git. Aynen devam et, devam et. Kek ol lan gidiyor direkt.
Ezberimde oğlum. <laughs>
<laughs>
O kadar uzun süre oynadık ki burayı.
Evet, ben kaldım burada.
Aga.
Aa dur ben de atladım.
Kanka.
Kek. Aa bakabiliyor musun yukarıdan?
Üçgen yuvarlak. Nasıl yani? Ha evet.
Tıklayınca kuş bakışı geçiyor.
Aa sen öyle mi yaptın?
Evet. <laughs>
Oğlum deli misin? <laughs> Ben onu ne bileyim hiç söylemedim.
Oğlum.
<laughs> Kek oldu. Oğlum 5 saattir uğraştığım şeye bak, ezberleyince işte.